Herkese merhabalar. iki Haziran Pazar İstanbul koşuları ile birlikte olacağız. dokuz koşulu bir program var bugün. Zevkli mücadeleler var. Günün birinci koşusuyla birlikte altı ganyanın start veriliyor birinci altının. Günün birinci koşusu çok zor bir koşu. Birbirine denk güçteki safkanların mücadelesi. Kimi yazmazsak o gelir. Benim önceliğim son ikinciliğe dikkat çeken sekiz numara Blue Shark. İlk sırada önereceğim. Daha sonra dört numara Assassino, iki numaralı Last Tango, bir numaralı Zyper West ve dokuz numaralı Montresta şeklinde zor bir koşu. beş safkanla anca geçebildim. Ekürlerle birlikte altı safkan oluyor. Günün birinci koşusundaki sıralamam sekiz, dört, iki, bir ve dokuz şeklinde. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise evet sabah Ank- Ankara'dan gelmiş iki tane safkan gördüm Ağırlar bölgesinde. İkisine de bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Mukan Bey. Mükemmel bir konformasyona sahip. Son koşusuna ben bir anlam veremedim. Safkan'ı ilk kez burada İstanbul'da canlı görme imkanım oldu bugün Ağırlar bölgesinde. Fit durumda, her yeriyle yarış atına benziyor. Ben mesafeden dolayı Ankara'da etkisiz kaldığım şöyle yarışını tekrar tekrar seyrettim. E, starttan sonra jokey her yerde teşvik ediyor. Hiç rahatlayamamış safkan. Bugün bin üç yüz metre uzayan mesafede çok daha farklı e, koşacağını düşünüyorum. Dediğim gibi de görüntüsü mükemmeldi. Fit durumda görünüyor. Ben ilk altılı bank olarak önereceğim günün ikinci koşusunda iki numaralı Mukan Bey'i. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise bin yüz metre mesafeli bir koşu çok süratli gidecek gibi görünüyor. üç numaralı Artemis Gentile, dört Samurai Kaiki, Kajiki, beş Serseri Hat. Tabii en şanslı görünen safkan şu anda Artemis Gentile ama bu iki safkanla ön tarafta fazla boğuşur. Çok üstün bir sürate çıkarlarsa etkili sprintiyle iki numaralı Harlan Draka bu mücadeleden galip çıkabilir. Ben ilk sıradan iki numaralı Harlan Draka'yı önereceğim. Tabii ki en ciddi rakibi üç numaralı Artemis Gentile olacak. Aradan sonra iki yarış gördü. E, artık o da formunu yakaladı sayılır. İki safkanla geçeceğim. Önceliğim iki Harlan Draka, daha sonra üç Artemis'e Gentile. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise dişilere ait maiden bir koşu. Önceliğim beş numaralı Invincible Dream safkan. E, performans olarak da koşmuş olduğu üç yarışında da iyi bir görünüm sergiledi. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra üç numaralı Excited Girl. Son koşusundaki ikinciliği dikkat çekiciydi. İkinci sıradan daha sonra bomba isim olarak sürpriz hanesine on numaralı Ribbon and Rainbow diyorum. Bu safkana dikkat diyorum. Bu yarış farklı bir yarış koşabilir. Ters bir yarış gelebilir safkandan. Ve son olarak da dokuz numaralı Premium Power diyeceğim. dört safkanla geçtim ben günün dördüncü koşusunu. beş, üç, on ve dokuz şeklinde sıralamam. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise evet Deniz Efe son koşusunda bir talihsizlik yaşamıştı. Şampiyon bir safkan. İlk defa uzayan mesafede acaba ne yapacak? iki bin metre mesafeli koşuda soru işareti ama kalite kalitedir. Ön planda önereceğim ben üç, üç numaralı Deniz Efe'yi. Daha sonra dokuz numaralı Jafar.
İkinci sıradan ve son olarak da kendi ilgilendiğim olan Havza Aslanı. Bugün çok iyi koşabilir galoplarında. E, uçuyor safkan. Biz koşamadık. Yaklaşık bir üç aylık aramız var ama bir problemden falan değil. Yarışımız yoktu girebileceğimiz uzun mesafeli. E, istediğimiz yarış yoktu. İdmandan hiç düşmedi. Safkan zaten galoplarında uçuyor. Yalnız şöyle Deniz Efe ön tarafa düşüp eğer ekürü safkanlardan bir tanesi e, pres yaparsa, rahatsız ederse sonlarda Havza Aslan'ın çok etkili sprintiyle her an sürprize imza atabilir. Önceliğim tabii ki kalite isim üç numara Deniz Efe. Daha sonra dokuz Jafar ve sonra da dört numaralı Havza Aslanı diyeceğim. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise <clears throat> evet, kısa vade sekiz dişilere ait bu koşuda benim önceliğim altı numara Real Trouble. Bugün çok farklı bir yarış koşmasını bekliyorum. İdman pistinde mükemmel bir görüntüye sahipti bu hafta. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra İstanbul pistinde koşmuş olduğu iki koşusunu da kazanan beş numaralı Lady Elizabeth en ciddi rakip olacaktır. Ve son olarak da üç numara Candy Queen diyeceğim. Zaman zaman etkili yarışlar sergileyebiliyor. üç safkanla geçeceğim günün altıncı koşusunu. Sıralamam altı, beş ve üç şeklinde. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise evet, yirmi bir handikap koşuda üç safkan var ekürü. Üçü de birbirinden iyi durumda. Ee, ben bugün ikinci altılımı kurgusunu bu ekürü safkanların üstüne yapacağım. İki numara Aktaşkaya diyeceğim ben. Kazanmasını bekliyorum bugün için. Zaten ekürleri de var. E, formda bir Yürek Star var. İyi, iyi durumdaki Kaya Fatih var. üç safkandan birinin ben kazanmasını bekliyorum bugün ama önceliğim Aktaşkaya. İkinci bankom günün ikinci altılısında iki numaralı Aktaşkaya. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise evet demiştim ahırlarda bir safkan gördüm diye sabah yine Ankara'dan gelen altı numaralı Suntime. Mükemmel bir e, fiziği var. Fit durumda gelmiş bu yarışa. Belli. Son koşusuna zaten Ankara'da sanırım çimden kuma alınmıştı. Kuma eksik olduğu için e, kötü görünüyor son yarışı. Ama bugün mükemmel koşmasını bekliyorum. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra üç numara Mamba Forever. İlk ciddi rakip olacaktır. Bu ilk safkandan sonra yeri olanlar iki numaralı Little Frankel ve bomboş kilosu ile dikkat diyorum yedi numaralı Fluttershy. Yeri olanlar sürpriz hanesinde mutlaka yazsın. dört safkanla geçtim günün sekizinci koşusunu. Ee, önceliğim altı numara Suntime ve üç numara Mamba Forever. Daha sonra iki Little Frankel, yedi Fluttershy şeklinde. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise evet yine dişilere maiden bir koşu. altı numara Detonatör. Son koşusunda bu safkan biraz safkanlardan çekindiği için o gün Ali Yıldız idaresine start almıştı. En geri döndüğü virajı uçtu geldi. İkincilikle bitirdi. Çok büyük bir sürprize imza atacaktı. Bu yarış formunu daha da üst seviyeye taşıdı. Bugün yine etkili sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Ekonomik kuponlar tek yazabilir. Daha sonra rakipleri on bir numaralı Sindel. Her geçen gün formunu üst seviyeye taşıyor. Usta ellerde hazırlanıyor. Dikkat diyorum. Daha sonra dokuz Mystic Enerji ve son olarak da üç numara Bonito diyeceğim. Son koşusunu kale almıyorum. Safkan iyi durumda görünüyor. dört atla geçtim günün dokuzuncu koşusunu. Önceliğim ekonomik kuponlar için altı numara Detonatör tek başına bırakalım. Daha sonra rakip olarak on bir Sindel, dokuz Mystic Enerji ve üç Bonito şeklinde. Herkese bol şanslar diliyorum. Lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.